Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahar sevmeyenine sevdirecek çok lezzetli karnabahar mantısı tarifi paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izleyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi hemen tarifimize geçelim. Önce bir adet soğanı beş yemek kaşığı sıvı yağ ile kavuralım. Soğan kavrulunca yüz elli gram kadar kıymayı ekleyelim. Birlikte kavurmaya devam edelim. Üzerine tuz, karabiber ve kırmızı toz biber ekleyelim. Güzelce pişirene kadar kavuralım. Kıyma harcımız pişince sıra karnabahara geliyor. Bunun için yeteri kadar sıvı yağı tavamıza alalım. Karnabahar çok yağ çekeceği için biraz fazla koymakta fayda var. Kullanacağınız karnabahar miktarına göre ayarlayabilirsiniz. Bir yemek kaşığı salça ekleyip kokusu çıkana kadar kavuralım. Kavurduğumuz salçanın üzerine minik minik parçalara ayrılmış karnabaharı, tuz, karabiber, kırmızı toz biber, pul biber ekleyip karıştıralım. bir iki dakika kadar bu şekilde kavuralım. Daha sonra bir çay bardağına yakın su ekleyerek pişirelim. Diriliğini çok kaybetmesini, karnabahar yemeği gibi olmasını istemediğim için kapağını kapatmadan karıştırarak pişiriyorum. Karnabaharımız pişerken yoğurtlu sosunu hazırlıyorum. Uygun bir kaseye yeteri kadar yoğurt, sarımsak ve tuzu alıp karıştıralım. Karnabahar suyunu tamamen çekip piştiğinde servise geçebiliriz. Servis tabağının tabanına önce karnabaharı ekleyelim.
Üzerine kıyma harcını ekleyelim. Hazırladığımız yoğurt sosunu döktükten sonra son olarak yağda kızdırılmış pul biberi gezdirelim ve karnabahar mantısını yemeğe hazır. Umarım sizler de tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Açıklamalarda detaylı tarifimi bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.